<laughs> Uzanabiliyor musun? Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Esma'yı birlikte uyandıracağız ve okul için hazırlayacağız. Bakalım okulun ilk günü olduğunu öğrenince neler yapacak. Esma, Esma, örgülü kız, hadi kalk bakalım.
Anne neden kaldırıyorsun? Bırak da 2 dakika daha yatayım.
Esma, okula geç kalacağız.
Ne? Okula mı geç kalacağız?
Evet, tatil bitti artık anneciğim ya, okullar açılıyor. Hadi kalk artık, geç kalacağız. Ders zili çalmak üzere, ne yapıyorsun? Hala yatıyorsun sen.
Unutmuşum anne ya.
Kalk kalk.
Rüyada mıyım ben?
Yok anneciğim, ne rüyası? Tatil bitti tatil. Artık kalkman lazım. Okula geç kalacağız. Derslerine <laughs> geç kalacağız. Bugün de Esma'nın saçını böyle yaptık. <laughs>
Biz geç kalacağız, okula geç kalacağız.
Esma, bir şey söyleyeceğim ya, merak etme. Bugün okulun ilk günü değil.
Nasıl ya?
Okula gideceğiz evet. Ama bugün okula alıştırma günü, yani oryantasyon günü, etkinliğimiz var. Onun için serbest bir şekilde giyineceksin. Ondan sonra da okula gideceğiz. Bakalım bizi nasıl sürprizler bekliyor. Hadi bakalım şimdi güzelce yüzünü yıka, dişlerini fırçala.
Tamam. Tamam anne.
Tamam mı anneciğim? Biz de gelelim mi?
<laughs> Siz de gelin hadi.
Biz de gelelim mi? Yüzünü yıkayacağız. Dişlerimizi de fırçalayacağız. Örgülü kız. Ondan sonra da okula geç kalmayalım.
<laughs> Şeyim nerede benim? Kollarım.
Kollarını attım ben, yenisini alacağım, gel.
Tamam. Kırmızı.
Tarçın'ın da geldi seni izlemek için. Günaydın Tarçın. Sen neden erkenden kalktın kızım? Şaşkın kedi, sen okula gitmiyorsun. Sen şanslısın. Pompiş.
Hem de şanslı. <laughs>
Yıka bakalım yüzünü.
Olsun ya, ben alıştırmaları çok seviyorum. Çok eğlenceli oluyor arkadaşlarımla.
Değil mi? Oryantasyon günü çok eğlenceli oluyor. Acaba nasıl etkinlikler olacak? Geçen sene böyle çuval yarışı falan olmuştu değil mi? Çok güzel böyle kukla adam gelmişti.
Evet. İzlemiştik hatta. <laughs>
Evet, yine arkadaşlarınla birlikte onu izleriz. Hatta böyle tahta bacak falan gelmişti. Dur sana şuradan havlu vereyim Esma'cığım.
Bir tane daha.
Dur bekle. Al bakalım.
Tamam, bunu silelim. Aha.
Dişlerini fırçala.
Şimdi dişlerimizi şeyim nerede benim?
Sonra da güzel saçlarını falan yapalım.
Heh, tamam.
Tamam mı? Saçlarını bugün nasıl bir model yapalım?
Bakın arkadaşlar düşmüyor.
Evet.
Ay tarçın bismillah. <laughs>
<laughs> O da su içecek. Aç bakalım suyu.
Soğuk açalım. Hava gerçekten çok sıcak.
Evet. Evet, sıcak anneciğim, o da. Oradan bak soğuk soğuk suyunu içsin. Geliyor geliyor.
Hadi iç bakalım sen suyu.
Tarçın, su içecek misin kızım? Ha? Minnoş kedicik.
<laughs> Allah'ım ya.
Afiyet olsun sana. Aferin. Bak bak nasıl da içiyor Esma.
Evet. Çok aç.
Ne kadar güzel su içiyor ama değil mi? Diline bak. Pembiş pembiş. Şimdi Esma'cığım kıyafet beğenme bölümündeyiz, tamam mı? Forma giymeyeceksin, serbest giyinebilirsin.
Okey.
Böyle elbise mi giymek istersin? Beyaz, pembe, mavi, sarı elbisenden yoksa?
Hayır. Buldum anne. Tabii ki de.
Bak Esma hemen kendisine bir kombin yaptı bile.
Yeni aldığımız bu Stitch şeyleri giyeceğim.
Kıyafetleri mi giyeceksin?
Evet.
Tamam olur. O zaman Esma hemen kıyafetlerini giy. Saçlarını halletmemiz lazım. Yoksa gerçekten bu sefer okula geç kalacağız.
Tamam o zaman hadi ben giyineceğim.
Tamam hadi sen giyin bakalım. Ben şöyle kapıyı örteyim. Esma giyinmiş olsun. Tamam mı? Geç kalma.
Bye.
Girebilir miyiz?
Gidebilirsiniz.
Geldik. Aferin sana.
Nasıl olmuşum?
Bence çok güzel olmuşsun.
Bence bunu da takayım yanıma.
Lavaboyu da mı götüreceksin?
Evet.
Tamam, o zaman onu da şöyle kemerine takalım. Buraya mı istiyorsun?
Evet.
Tamam, kemerine böyle lavabosunu da takalım Esma'nın. Kız Labuş, bugün sen de okula gidiyorsun. Hadi bakalım iyisin. <laughs> Esma'nın arkadaşlarıyla tanışacaksın.
Evet, taşlarımı buldum.
Şimdi hemen saçlarımızı halledelim, tamam mı anneciğim? Gel bakalım böyle otur.
Saçlarım şu an çok kötü. O yüzden onları tarayacağım.
Evet, önce örgülerimizi açalım hızlı bir şekilde. Gel bakalım şöyle. Bakım sütünden de sıkalım ki Esma'nın bu uzun, hatta upuzun saçları.
<laughs> Rapunzel.
Evet, Rapunzel Esma'nın saçları güzelce taransın. Esma saçları kestirmeyi düşünmüyor musun?
Hiç düşünmüyorum.
Arkadaşlar Esma'ya diyorum ki okullar açılmadan kızım şu saçlarını kestirelim. Yok, inat etti, kestirmiyor. Acaba ne yapacağız bilmiyorum. Yani okula giderken çok zorlanacağız Esma.
Evet.
Baksana. Arkadaşlar ne kadar uzun. Hatta ne kadar çok uzadı Esma'nın saçları. Bakın ta belinden daha aşağıya geliyor. Oturduğu zaman artık yere böyle sandalyeye falan değiyor.
Evet.
Böyle devam edecek miyiz Esma? Nereye kadar uzayacak?
Devam edeceğiz.
Ha? Nereye kadar uzatacağız?
Bilmiyorum ya, dizime kadar yaparım.
<laughs> Yok yok, birazcık kestirelim tamam mı saçlarını? Hatta güzel.
Uçtan alalım.
Hatta ne yapalım biliyor musun? Güzel bir kuaföre gidelim. Seninle böyle bakım günü yaptıralım. O gün de saçlarımızı falan kestirelim. Ne dersin? Bence çok güzel olur.
Tamam olur.
Hadi bakalım. Güzelce tara anneciğim saçlarını biraz daha.
Ama ne kadar biliyor musun?
Tamam, orada kuaförde karar verelim ona. Bence çok kısa kestirebiliriz. Sürpriz olsun o da.
Ne?
Evet, çok kısa da kestirebiliriz Esma.
Hayır anne.
Sürpriz. Bakacağız. Dur biraz daha şöyle sıkalım. Açılmamış çünkü. Saçlarını yolma. Hem de kırılmasınlar.
Tamam. Şimdi güzelce tara bakalım.
Tamam.
Ben de sana böyle, sen saçlarını tara anneciğim. Şu tokalarından çıkarttım. Bak bunlar da.
Aa, en sevdiğim tokalarım.
Evet, labubu bakar mısın? Parlıyor. Saçlarını taramaya devam edebilirsin. Biri pembe, diğeri de böyle arkadaşlar mavili. Acaba ne yapsak Esma'ya? Örgü mü yapsak saçlarına? Yoksa balon saç mı yapalım, ne dersin?
Buldum. Balon için malzemem çok yok ama iki kulak çok güzel olabilir.
İki kulak mı yapalım saçlarını?
Evet.
İyi tamam, hadi bakalım. İki kulak yapacakmışız Esma'nın saçlarını arkadaşlar bugün. Esma'cığım balon için malzemen yok dedin ama ben sana bak ne kadar güzel şey aldım, toka seti aldım. Bak gördün mü? Demek ki malzememiz varmış. Buradan pembeyle, değil mi? Pembe ve mor.
Evet.
Pembe ve morlarla çok güzel balon yapabiliriz. Önce labubularla saçlarını iki kulak bağlayalım. Sonra da balon yapalım, tamam mı? Çok yakışıyor çünkü o sana saç.
Tamam. Annem beğeniyor gerçekten balon modeli.
Evet, o modeli çok beğeniyorum. Hadi gel başlayalım. Bak Tarçın da geldi. Ta ayağımın dibine yattı. Anneciğim senin buradan kalkman lazım ya. Gidip başka yerde uyur musun lütfen? Minnoş kedi, neden peşinden ayrılmıyorsun sen benim? Ha? Çok mu seviyorsun anneyi? Beni çok seviyor Esma. Peşinden hiç ayrılmıyor.
Evet.
Şöyle saçları önce arkadaşlar şöyle hemen ikiye ayıralım ve bir bağlayalım. Saçlarını Esma'nın böyle iki eşit parçaya ayırdık, bağladık arkadaşlar. Labubu tokalarımızı da taktık. Şimdi balon zamanı. Esma'cığım sen buradan istediğin renklerden bana ver bakalım. Önce bu tarafı pembe yapalım. Zaten burada pembe labubu vardı. Tamam mı?
Pembe ve mor yapalım.
Karışık mı olsun?
Evet, karışık olsun.
Tamam, bir pembe bir mor. Hadi ver anneciğim. Şöyle alayım. İşte arkadaşlar Esma'nın balon saç modeli böyle oldu. Şimdi diğer tarafı yapalım.
Evet.
Evet anneciğim getir bakalım. Şimdi hızlı hızlı. Ay çok yaşa, sağlıklı yaşa. Esma'nın alerjisi var arkadaşlar. Sabahları uyandığı zaman böyle sürekli evet hapşırmaya başlıyor.
Hemen hapşırıyorum.
İşte bu kadar. Saçlarımızı hallettik bile. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Esma'nın saçları nasıl oldu?
Bence çok güzel.
Beğenenler hemen yorumlara mor kalple atsınlar, tamam mı?
Evet.
Mor veya pembe kalp bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen aşağı inelim ve kahvaltımızı yapalım, tamam mı?
Hadi koş anne.
Aç aç gidilmez. Şu çantayı da alalım Esma, tamam mı, yanımıza?
Aa, evet.
İçine suyumuzu falan koyarız. Bugün okul çantası götürmeyeceğiz çünkü. Hadi bakalım. Kahvaltı hazırlayayım ben sana. Yumurta yer misin?
Tamam, olmaz anne.
<laughs> Bu saatte biraz erken olduğu için yumurtayı pek Esma midesi almıyor. Onun için böyle sütlü Nesquik gibi, popcorn gibi öyle bir şeyler hazırlayalım, tamam mı Esma'cığım?
Evet. Çok iyi.
Kahvaltın da hazır. Al bakalım Esmoş. Sen hemen bunu bitir, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Ben de hemen hızlı bir şekilde giyinip geliyorum yanına. Anlaştık mı?
Anlaştık anneciğim.
Hadi afiyet olsun. Geç kalacağız Esma'cığım. Biraz hızlanmamız lazım. Koş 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 koş.
Esma'cığım çok az bir yolumuz kaldı. Heyecanlı mısın?
Hem de çok heyecanlıyım.
Arkadaşlarını özledin mi peki?
Çok özledim tabii ki de.
Onlar da kesin seni çok özlemişlerdir Esmoş. Birazdan kavuşacaksın, merak etme.
Evet ama en çok öğretmenlerimi çok özledim.
Hadi bakalım. Esma gördün mü? Bak bak Esma, kim var burada? Geç bakalım. <laughs> Uzanabiliyor musun? Hoppa. Teşekkür ederiz. Hadi gel bakalım. Esma bak, minyonlar da buradaymış. Merhaba de bakalım bir minyonlara. Merhaba. <laughs> Çok tatlı değil mi?
Evet.
Bir tane Pamuk Prensesimiz var galiba. Pamuk Prenses mi Esma o?
Evet.
Git bakalım yanına Pamuk Prensesi de merhaba de. Merhabalar. Pamuk Prenses ve Rapunzel yan yana. <laughs> Esma.
Ben de evlenirim. Sen ne yapacaksın Temel amca? Ben de horon yaparım. İyi de arkadaşlar size.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Esma'yı okuldan aldım. Arabaya biner binmez uyudu. Esma hadi kalk anneciğim.
Kalkmayacağım anne ya, çok uykum var.
Esma bir şey söyleyeceğim. Arabada uyuyup kalamazsın ki. Gel markete getirdim seni.
Ne marketi anne, çok uykum var benim, ben arabada kalacağım.
Hayır, arabada tek başına kalamazsın Esma. Kalk bakalım.
Of tamam anne.
Hadi tamam, o taraftan çıkabilirsin. Bak bayıldı, tekrar bayıldı. Dur, diğer kapıyı açayım ben. Geldim. Şaşkın kız. Aa, bu kız biraz önce arabada uyumuyor muydu ya? Nasıl koşuyor şuna bak. Esmoş beni bekle bakalım. Ne alacaksın marketten?
Su alacağım.
Su.
Benim damağım kurudu anne.
Hava çok sıcak arkadaşlar. Esma çok terledi.
Kulağım bere yanmış.
<laughs> Kulağı dayanmış güneşten. <laughs>
Bebe cam kenarı yapıyor.
Bakayım annem. Ay kulaklara bak, kıpkırmızı olmuş.
Ateş çıktı. <laughs>
Kıyamam sana. Hadi sen git su al Esmoş, ben de bir ekmek alayım.
Arkadaşlar bakın.
Harry Potter'ın ne Esma bu? Jelibonu.
Jelibonu. Bunların resimlerini çıkartmış Harry Potter.
İstiyor musun bundan?
Evet istiyorum. Sesini <laughs> yapıyor.
Sesi de yankı yapıyor Esma.
<laughs> Tamam.
İyi tamam, hadi al bir tane.
Şunu alayım.
Tamam hadi ona.
<laughs>
Esma sabah erken kalktın ya, galiba uykun geldi. Çünkü neden biliyor musun? Yaz tatilinden çıktık ya arkadaşlar. Esma ne yapıyordu? Tabii ki birçok arkadaşımız da öyle yapıyordur. Gece geç yatıyordu. Sabah da geç kalkıyordu. Şimdi artık ne olacak okullar açıldığı zaman?
Evet.
Geceleri erken yatacağız. Sabahları da erken kalkacağız ki uykumuzu alabilelim, değil mi?
Ben şey yapıyordum anne. Evet.
Ne yapıyordun söyle bakalım, yaramaz.
<laughs> Tabletimi yüzde yüz yapıyordum gece olmadan önce.
Evet, şarjını %100 dolduruyormuş. Evet.
Yatağın altında <laughs> izliyordum.
<laughs> Gizli gizli öyle mi?
<laughs> Gizli gizli izliyordum.
Esma bir sırrını paylaştı bizimle.
<laughs>
Demek ki geceleri gizli ne yapıyormuş?
Tabletimle izliyordum.
Tabletini izliyormuş. Uyumuyormuş.
<laughs>
Şaşkın seni. Hadi bakalım evimize gidiyoruz artık.
Bye. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce size birkaç tane soru soracağım.
Esma zor soru sorma bak arkadaşlarına. Kolay olsun.
Tamam anne, kolay soracağım.
Merak ettim acaba ne soracak?
Arkadaşlar kaçıncı sınıfa geçtiniz? Yorumları yazmayı unutmayın.
Esma çok merak ediyor çünkü arkadaşlar.
Evet. <laughs> Bye.